Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır video çekmiyormuş gibi hissediyorum. Çünkü aslında bayağı olmadı. Geçen hafta çektim sanırım ama birkaç gün çekmeyince öyle hissediyorum. Umarım keyifli bir zaman dilimidir sizin için ve umarım yemek yerken size eşlik ediyorumdur şu an. Çünkü ben yemek yerken video izliyorum. Belki siz de öyle izliyorsanız beni açmış olabilirsiniz diye düşündüm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yemek yiyorsanız afiyet olsun. Şimdi arkadaşlar kargo açacağız. Bu kargo arkadaşlar hediye. <laughs> O yüzden beraber açmak istedim. Ee, ben okuldayken çiçek sepetinden bana mesaj geldi. Sonra kimden olduğunu öğrendim ama içinde ne var merak ediyorum ve Öğretmenler Günü ile ilgili muhtemelen. Öyle beraber açmak istedim. <laughs> Ay arkadaşlar ya, yiyelim vallahi ağlayacağım ha. Bir şey söyleyeyim mi? Bugün canım mum çekti. Gerçekten bugün canım mum çekti. <laughs> Arkadaşlar ya. Kalemim var. Defterim de var. <laughs> Galiba öğretmenim. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten öğretmenim. Ya Allah'ım ya, bunu ben bunu Allah'ım inşallah öğretmen olduğumda böyle masama koymayı nasip et ya. Allah. Of. Hemen yazı yazalım mı defterimin başına? Tarih atalım. Bugünün tarihini atalım. İleride öğretmen olunca bugünü döneyim. Ben ama şey yazarım böyle, çocuklarımı yazarım yani, öğrencilerimle ilgili böyle not alırım, gözlemlerimi. Çok güzel. on bir yirmi üç. Bir de sayfaları şöyle bakın. Şey gibi, eski defter şeyi gibi, hissi gibi. Mumu da yakarız. Gerçekten bugün aklıma mum geldi ve şey dedim kendime. Nasıl canım mum çekti falan dedim yani. O an geldiğinde de şaşırdım zaten aklıma. Bir Instagram'da gezerken mum gördüm. Dedim hani keşke mum yaksam mı? Ya mum, mum istedi canım yani ve sonra canımın mum isteyişine şaşırdım. Geçen sene mumum vardı çünkü bu sene yoktu. Neyse arkadaşlar, duygusal bir video açılışı oldu. Kendimize geleceğiz. Bekleyin. Burada da mumum var. Evet, burada da defterim var arkadaşlar. Yani benim defterim dememe gerek yok diye düşünüyorum. Bakın. Ay o İrem'in dolabı. <laughs> Pardon. Bir de dolabıma bakın diyorum. Ben galiba daha anahtarımı bulmamışım. İrem'in aynısını kullandım. Neyse. Bugün biraz size Yengeç Burcu'nun diğer yüzünü göstereceğim. Arkadaşlar ben Yengeç Burcu'yum ve e, mutluluğu da çok seviyorum. Mutsuzluğu da seviyorum. Allah için ondan da beslenen bir yönüm var. Hat ama ben anahtarımı nereye koydum? Evet, buraya koymuşum. <laughs> Arkadaşlar şey, K Y K'da aldığım max önlem, dolabımı kilitliyorum ama anahtarımı şeye koyuyorum. Çekmeceye. Gelmek isteyen olursa <laughs> çekmecemde anahtarım. Şaka şaka. Dolabı niye açtım?
Dolabı diye açtığımı unuttum. Dolabım düzenli diye göstermek için dolap mı açtım ben şimdi? Neyse. Şimdi şey yapabiliriz. Bir yatağımın üstünü toplayacağım. Sonra masanın üstünü toplayacağım. Sonra günlük yazalım istiyorum. Ya bugün biraz hayat romantize edeceğiz. Mum yakacağız işte arkadaşlar. Canım zaten bugün bunu çekmişti. Ee, yanına kahve düşündüm. Sizleri güzel ağırlayabilmek için, daha romantik bir ortam sunabilmek için ama çok tokum. Hiç kahve içesim yok. Özür dilerim yani kahve içesim olmadığı için ve yeterince romantikleştiremediğim için. Özür dilerim lütfen ama sana şurayı bir toparlayayım. Arkadaşlar ben ne kadar toparlarsam toparlayayım toparlanamıyorum ya. Odayı da bayağı çekiyorum. Kızların özel alanı artık yok ama Hayri'ye bir bakın. Sümeyye yok arkadaşlar. E, evladı bizimle. Hayri su kuşu. Merhaba. <laughs> Kız. Şurayı bir toparlayalım. Bu Şaziye'min de ben ondan kullandım. Bu çöp. Şunlar şuraya. Gerçekten nasıl bu kadar dağıtabiliyorum? Çok da dağıtmamışım şimdi. İki şey. Şu ikisi çöp olsa. Şu tuz da çöp olsa. Tamam bak bitti. Bekleyin. Şişelerimizi lütfen atık olarak atalım. Çünkü K Y K'da küçük şişe çok fazla çıkıyor ve koridorda var. Hani varken bence bunları değerlendirip e, atık olarak atabiliriz. Buna yerim yok yani. Lafım. Bunu beğendim mi? Hemen yorumlayayım mı size? Şu arkadaşlar BİM'e gelmişti, aldım. Beğenmedim. Ya bir daha almam ama bitiririm. Çok da dağılmamışım ya. Ben de kendimi şey yapıyorum ha. Ayıp. Kendime yaptığım da ayıp. Bu kalsın, sürekli nivoşlanıyorum. Bunlar çözülenler de çok fazla kağıt parçam olduğu için ben bunları bilgisayar çantamda tutuyordum. Şimdi bilgisayarlarımı çıkarıp tekrar bu çantayı o hale geri getireceğim. Bugün götürdüklerim boş durmasın. Gelin bunu kulaklığa bağlayalım. Pul biberler. Bunları şöyle alalım. Bunları da direkt buzdolabına götürelim. Gelin. Günlüğüm buralarda. Evet. Bakın defterlerime. Çok güzel değiller mi? Ya Allah'ım ya. Ya Allah'ım. Allah'ım ya. Kız ne güzel yanıyor ama bitmesin ya. Sadece yansın istiyorum. Bitmesin. Ne oluyor? Bitme. Tamam hadi yazalım. Hadi yazalım. Beraber yazalım mı? Ne yazayım sizce falan? Yani ben bu hayatı gerçekten seviyor olabilir miyim ya? Vallahi seviyorum ya. Bakın. Yazar Şevo. Yazar. Ne yazar? YouTube fikirlerimi yazsam ya. Su içilir. Her türlü içilir. Hani beş litrelik damacandan koymam çok romantik yapmadı bu ortamı. Arkadaşlar ya yazasım yok. Sadece mumun yanışını izlemek istiyorum. Boş verin, yazmayalım. Mumu izleyelim. Yazmayalım deyince sanki günlüğümü aldatıyormuş gibi hissediyorum ya. Aramızda bir, bir bağ var. Okumayın tamam mı ne yazdığımı? Okuyamıyorsunuz değil mi?
Şey yazacağım ilk başta. Şu an YouTube çekiyorum. Yazasım yoksa çizeyim. Günlük yazıyorum normalde. Seviyorum günlük yazmayı. Çünkü sonradan okuması büyük keyif veriyor. Yani o an yazmayı üşensem de sonradan okuduğumda aldığım keyfi bildiğim için artık iki üç yıldır yazıyorum. Bu benim masam o kadar büyük değil. Neyse şuraya mumumu çizelim. Ama yine yazmayı seviyorum. Çizmeyi e, çok beceremiyorum ama olsun. Bu ben. Şurada da bir tripod çizelim mi? <laughs> Arkadaşlar siz hala burada mısınız? Pardon. <laughs> Son dur haber sakın. Aa! Neyse. İşin oyun. Dur, dur ya. Geliyorum, tamam, bu sefer olacak. Siz de mi buradaydınız arkadaşlar? Kızar gibi girmem. Bir dakika, evet. Amani! <laughs> Neyse arkadaşlar. Aa, siz hala burada mısınız falan. Bu, bu da şey gibi, kötü ev sahibi gibi, gibi oldu. Bir dakika, tamam. Son, tamam mı? Merhabalar. Amanin. Bu da şey gibi oldu. <laughs> Hani böyle komşu, böyle patavatsız komşu ama habersiz gelmiş. Yok kız, şimdi her habersiz gelen komşu patavatsız değil. Şey olarak hani istenmeyen. Hello'lardan bir demet su kuşlarından bir demet su kuşu. Vakit C P S S vakti. Yani K P S S. Arkadaşlar lütfen biraz aşağı inelim mi? Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi K P S S çalışacağız. Dostikelerden bir demet su kuşları arkadaşlar. Yani K P S S'de dokuzuncu sınıf biyolojisine çalışacağım aklıma gelmemişti ve biyolojiye altı yedi yıl sonra döneceğim de aklıma gelmemişti. Çünkü en son biyoloji işlediğimde onuncu sınıftaydım, onu da işlemedim yani. Hoca anlattı, ben sınıfta oturduğum gibi bir şeydi çünkü sevmiyordum yani. Pırıltılardan bir demet su kuşu Şevval ne yapmış olabilir? Gittim biyoloji derslerinin videolarını indirdim. Çünkü e, K Y K Vibes'i biraz kötü. Ramazan Yetkin hocamızın da videolarını indirdim. Hani böyle stoklu videom var şu an. Şey izleyeceğiz. Ne izleyeceğiz? Neredeyiz bilmiyorum şimdi. Ay durun, bir de defterlerimi alıp geleyim. E, T K M Akademi ile başladım. Memnun kalırsam zaten bunları sene sonunda konuşuruz arkadaşlar. Nasıl atandım ya da nasıl atanamadım videosu gelecek yani her halükarda. E, İnşallah nasıl atandım olarak gelir. Şu an T K M Akademi'deyim. Hani orada zaten biyoloji anlatan bir hocamız var ama ben videoları hani çarpı iki bırakın çarpı iki buçuk çarpı üç izlediğim için konu bittiğinde fark ettim hiçbir şey anlamadığımı. Yani bu hocayla alakalı değil, benim tamamen aceleciliğimle alakalı. Yani bir insan bir hocayı iki buçukta üçte dinlememeli ve konuya çok uzaksa zaten dinlememeli. Biyoloji benim hiç sevdiğim bir ders değildi. Dinledi mi? Yani bildiğim bir konu değil ki sen bunu iki buçuğa üçe bağlayabilirsin.
Değil mi Şevval'cığım? Geçen haftaki Şevval'e sesleniyorum. O yüzden anlamamışım. Soru çözmeye gelince hani insana bir kavram da mı tanıdık gelmez? Hiçbiri tanıdık gelmedi. Şu anda da şey, YouTube'dan da bir daha izleyeyim dedim. Bir farklılık olsun dedim. O yüzden YouTube'da Y K S <laughs> videolarından biyoloji çalışıyorum. Harika. İnşallah şu an anlıyorumdur yani. Öyle de bir boyutu var. Testte göreceğim kendimi. Hocalara geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bunu dinliyorum. Ben normalde arkadaşlar Y K S'ye benim hocamdan çok çalıştım. Şu an K P S S'de genel kültür, genel yetenekte benim hocamdan ilerlemeyi düşünüyorum. Yani Ramazan Yetkin zaten. Bu, bu da böyle bir bilgi yani. Bu bilgiyi ne yaparsınız bilmiyorum ama Y K S sürecindeyseniz Ramazan Yetkin tarih ne olur dinleyin. Tarih sevmiyordum. Gerçekten sohbet gibi işlediği için hani çok keyifle dinliyordum. Başla anlat teacher. Arkadaşlar bugün Ömer'e ne yazdım biliyor musunuz? Ömer aslında benim kardeşim, kendisi on birinci sınıfa gidiyor. Y K S'ye çalışması konusunda ikna ediyorum. Tamam, şu an belki on bir şart değil başlamak için ama Ömer'in dokuz, onda, on birde hiç ders çalışmadığı için başlaması gerekiyor. Umarım izlemiyordur şu an. Neyse, başlaması gerekiyor yani, temel oturtması gerekiyor. O yüzden Ömer'e şey yazdım bugün. Şuraya koyacağım zaten. Hani o kadar alakasız ki. Ömer Asaf bak, K P S S için bile dokuzuncu sınıf dersi dinliyorum. Y K S'ye çalış. <laughs> İkisinin arasında bağlantı kuramadım. Sadece bunu yazmak istedim. Sonra dedim ben buradan nasıl Y K S'ye bağlayacağım? Zaten bağlayamadım. Öyle olduğu gibi attım. Allah'tan Ömer Asaf sorgulamadı ya yavrum valla. İyi çocuk. Aferin ona. Devam edelim. Anlat hoca. Ama tabii arkadaşlar Şevo ne yapar? Bunu da iki buçuğa bağlar. Yavaş bir şey izleyemiyorum. İzleyemiyorum. İmdat. Yardım çalınk. O G M material. Şuraya yazsak yeter. Burada benzer notlar var.
Eskiden vardı. Tak demek. Hatırladınız mı? Örnek nevbet vardı. Ne demekti? Hatırlayın. Davul demek arkadaşlar. Tu yok muydu tu?
Arkadaşlar kendimi şey gibi hissediyorum. Yönetmen. Dersteyiz şu an. Kamera inşallah sesim gitmiyordur.
Arkadaşlar güneşin doğuşu batışı farksız nasıl yaşanırsa yaşanır. Ama çok güzel değil mi şu an? Arkadaşlar bu sabah güneş çok güzel doğmuş. Instagram'dan gördüm. Kıskanmıştım kaçırdığım için. Her gün izlerim çünkü. Yani üzülmüştüm. Çok güzel bir görüntü çünkü ama bakın şu an batışı da öyle. Muhteşem. Kurban olduğum Mevlam ne güzel boğuyor gökyüzünü. Şimdi dostlar ben okula geldim. En son sizle kahvaltı yaptık. Sonra okula geldim. Bir e, çekim falan biliyorsunuz. Şaka arkadaşlar. Şey, derste e, video çekmemiz gerekiyor dersi işlerken. O yüzden tripodum vardı, öyle bir film yönetmenliğine giriş yaptım. Şimdi yemek yedik. Kafeterya falan. Bir merhaba diyeyim dedim okuldan da. Gün bitti ama olsun.